İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi üç Salı. E T V Ana Haber başlıyor. Büyük depremlerin ardından önce Kahramanmaraş'a, ardından Adıyaman'a koordinatör vali olarak görevlendirilen Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, deprem bölgelerindeki görevini tamamlayarak kente geri döndü.
Beklenen gün geldi.
altı Şubat'ta meydana gelen yıkıcı depremin ardından Kayseri Valisi Gökmen Çiçek ilk olarak Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesine koordinatör vali olarak görevlendirilmişti. Elbistan'daki çalışmaların tamamlanmasının ardından İçişleri Bakanlığı tarafından Adıyaman'a koordinatör vali olarak görevlendirilen Çiçek, bölgede enkaz kaldırma çalışmaları, yardımların koordinesi, konteyner kentlerin kurulması gibi sayısız görevi yerine getirdi. Deprem bölgesindeki çalışmaları tamamlayan Çiçek yine İçişleri Bakanlığı'nın emriyle Kayseri'ye döndü. Vali Gökmen Çiçek'i makamında ziyaret eden Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kahramanmaraş, Elbistan, Adıyaman ve birçok dokunulan yürek. Deprem bölgesinde yapmış olduğu fedakarca çalışmalar sonrası Kayseri'mize dönerek şehrimizdeki çalışmalarına devam eden Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e hoş geldiniz ziyaretinde bulundum ifadelerine yer verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri birinci sıra milletvekili adayı Aşkın Genç, Sarız ve Pınarbaşı ilçelerine ziyaret gerçekleştirdi. Ziyarette konuşan Genç, sandıklara ve oylara sahip çıkacaklarını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi birinci sıra milletvekili adayı Aşkın Genç, Sarız ve Pınarbaşı ilçelerini ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaretinde Genç'e C H P Kayseri milletvekili adayları ve teşkilat mensupları eşlik etti. İlçede esnaf ve vatandaşlarla buluşan Genç, sıkıntıları dinlerken iktidara gelmeleri halinde yapacakları icraatları anlattı. C H P Pınarbaşı İlçe Başkanlığı'nda konuşan Genç, kalan zamanda ellerinden geleni yapacaklarını, sandık ve oylara sahip çıkacaklarını ifade etti.
Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Teşkilatı iftar programında bir araya geldi. Programda konuşan Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir birlik mesajı verdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Kayseri Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem Milletvekili adayı İsmail Özdemir tarafından verilen iftara, M H P Kayseri Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem Milletvekili adayı Baki Ersoy, diğer M H P Milletvekili adayları, il başkanı, sivil toplum örgütleri temsilcileri ve partililer katıldı. Programda söz alan Özdemir birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Hayat, yaşanmışlıklar, mücadeleniz ve o mücadelenizde kimlerin sizinle beraber aynı yolda yürüyüp sadece güzel ve iyi zamanlarda değil, zor zamanlarda da sizlerle beraber olduğu çok değerli ve anlamlı bir olaydır. Bundan dolayı ben bugün burada bizlerle beraber olan herkesi ailem, ailemin bir üyesi olarak nitelendiriyorum. O yüzden bu anlamda da ayrıca bir mutluluk yaşadığımı ifade etmek isterim.
Y S K on dört Mayıs'taki seçimler, seçimlerde yurt içinde oy kullanma hakkına sahip seçmenin nerede ve hangi numaralı sandıkta oy kullanacağını belirledi. Seçmenler oy kullanacağı yeri ve sandığı E-Devlet üzerinden öğrenebiliyorlar.
Yüksek Seçim Kurulu on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde oy kullanabilecek altmış milyon altı yüz doksan yedi bin sekiz yüz kırk üç seçmenin hangi sandıkta oy kullanacağını E-Devlet'ten ilan etti. Vatandaşlar, yurt içi seçmen kaydı sorgulama ekranı üzerinden kendileri ve birinci dereceden yakınlarının nerede oy kullanacağını öğrenebiliyor. Seçmen kaydı sorgulama hem Y S K hem de E-Devlet üzerinden gerçekleştirilebiliyor. Yurt içinde ikamet eden seçmenler askı dönemi içerisinde kendisinin aynı hanede oturan yakınlarının ve aynı binada oturan seçmenlerin bilgilerini görüntüleyebilecek. Seçmen kaydı sorgulama için Y S K sitesine Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası girilerek açılan sayfada haneye kayıtlı kişilerin olduğu bilgileri görüntülenebiliyor.
Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinde Kayseri'de üç bin yüz yetmiş sandıkta toplam bir milyon yirmi altı bin on seçmen oy kullanacak.
Yüksek Seçim Kurulu on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde il bazlı oy kullanacak seçmen sayılarını açıkladı. Açıklanan verilere göre yurt içi ve yurt dışında toplam altmış dört milyon yüz on üç bin dokuz yüz kırk bir seçmen oy kullanacak. Kayseri'de de oy kullanacak seçmen sayısı belli oldu. on altı ilçesi bulunan Kayseri'de toplam üç bin yüz yetmiş seçim sandığı kurulacak. on dört Mayıs günü ise bir milyon yirmi altı bin on kişi kayıtlı oldukları sandıklarda tercihini yapacak.
Kayseri'de jandarma ekiplerince DAEŞ silahlı terör örgütü bünyesinde silahlı faaliyet yürüttüğü iddiasıyla bir kişi yakalandı.
Kayseri İl Jandarma Komutanlığı ekipleri terör suçlarından aranan şahısların yakalanmasına yönelik yürütülen çalışmalara devam ediyor. Bu kapsamda Suriye'de bulunduğu dönem içerisinde DAEŞ silahlı terör örgütü bünyesinde silahlı faaliyet yürüttüğü tespit edilen kişinin Kayseri'de olduğu belirlendi. Şüphelinin yakalanması için Kocasinan ilçesinde bulunan eve operasyon düzenlendi. Şüpheli gözaltına alınırken evde yapılan aramada da bulunan çok sayıda dijital materyale incelenmek üzere el konuldu. Jandarmadaki işlemlerin ardından terör şüphelisi adli makamlara sevk edilecek.
on bir ayın sultanı Ramazan'ın bitmesine sayılı günler kala Kayseri halkı bayram alışverişi için çarşıya çıktı. Biz de bayram şekeri fiyatlarını araştırdık. Haberimizi izleyelim.
on bir ayın sultanı Ramazan'a artık veda ediyoruz. Önümüzde yalnızca iki gün kaldı Ramazan orucumuzu tutmak için. E, bayram yaklaşıyor. Kayseri halkı da bayramlık alışverişlerini yapmak için, şeker, çikolata, kolonya alışverişlerini yapmak için çarşıya çıktı. Bakalım çarşıda durumlar nasıl?
Üç gün sonra bayramımız var, Ramazan bayramımız. Haliyle bizim e, Kayseri halkı da son güne bırakmayı sever. Şu an için yoğunluktan memnunuz, talep de fazla. Zaten e, kültür, örf, adet, anane bu e, ataerkil toplumlarda olan bir durum. Haliyle şu an için e, bu yoğunluğu bekliyorduk ve çok memnunuz. Olması gerektiği gibi yani.
Peki geçen bayramdan bu bayrama bir fiyat hareketliliği var mı, olumlu veya olumsuz?
Tabii tabii yani olumsuz <laughs> dediğimiz durum zamdan kasıtsa illa ki geçen seneden bu seneye birçok şey arttı. Sadece bayram çikolataları değil. E, enflasyonun işte gıdasından benzinine, sebzesinden meyvene, şarküteri grubuna birçok şey arttı. İlla ki çikolata grubuna da, lokum grubuna da, şeker grubuna da yansıdı yani bu durum.
Geçen seneye göre talebi etkiledi mi bu peki?
Ya e, etkiledi, etkiledi ama gramaj olarak etkiledi. Yani şimdi insanlarımız evvelden üç dört aileye beşer kilo, onar kilo alıyorken şu an gramaj haliyle düşüyor. Yani bir de artık eski kültürü devam ettirmek isteyenler ve artık bu kültürü önemsemeyenler de var jenerasyon değiştikçe. Haliyle insanlar bu durumu biraz üstünkörü halletmeye başlıyor. üç sene beş sene evvel insanlar evine beş kilo, dört kilo, yedi kilo gibi rakamlar da alıyorken şu an yarım kilolara, bir kilolara kadar düştü. Haliyle gramaj olarak e, artan enflasyonla birlikte olumsuz etkileri var. Ama ha, talep oluyor. Niye? Çünkü artık bu bizim e, toplumumuzda olan bir şey. Yani bir takdir edersiniz ki bir e, bayramlaşmaya gittiğinde bir çikolata, şeker, lokum ikram ediliyor. Olmazsa olmaz oluyor yani bu tür durumlarda. Haliyle talep de oluyor.
Peki bayram sürecinde, bayram girdiğinde bu kalabalık, bu yoğunluk devam ediyor mu yoksa Arefe gününde tamamlanıyor mu?
Biz kendi mağazalarımız adına Arefe günü e, akşam hatta gece diyelim e, bire ikiye kadar bu yoğunluk devam ediyor. Haliyle ondan sonrası için de ertesi günü bayram olduğundan e, bu yoğunluk kalmıyor. Ama bizim sene içerisinde zaten çikolata, şeker, lokum ve e, farklı şarküteri gruplarında ihtiyaçlarımız, taleplerimiz oluyor. E, personelimiz hali hazırda bekliyor. Müşterilerimize zaten talep gösteriyor.
Çok teşekkür ederim. Kapatalım. Ee, şu anda bayrama artık çok az bir zaman kaldı önümüzde. Tabii Kayseri halkı da bayram şekerleri, lokumlar için bir alışverişe çıktı. Şu an durumlar nasıl peki sizce?
Durumlarımız, e, yoğunluğumuz var. Son günlere e, girdik artık. Mübarek ayımız bitiyor. E, yoğun tempo başladı. Hareket var. E, Güzel bir tempomuz var. Çok cüzi bir artış var ama e, geçen seneyle eşdeğer ürünler satmaya çalışıyoruz firma olarak. E, müşterilerimizi memnun edecek cüzi fiyatlara ürünlerimiz de var. Lüks grupta ürünlerimiz de var. Her e, kesime hitap edecek ürünleri bulunduruyoruz. E, mevcutta da e, orta ayarda, orta kalitede her türlü ürünümüz var.
Peki müşterinin talebi gramaj olarak değişti mi?
Gramaj olarak e, çok değişiklik yok. E, zaten e, alınan şekerler belliydi. Ortalama aynı ayarda her şey devam ediyor yine.
Lokum aldım, hobi bebelere e, şeker aldım. Misafir şeker olarak aldım. Kaliteli olduğu için buradan alıyorum ben.
Peki ne kadar fiyatlar sizce nasıl şu anda? Uygun mu?
E, şimdi fiyatları tuzlu. Fiyatları tuzlu. E, tuzlu ettirenler kahrolsun. Kim tuzlu ettiriyorsa o kahrolsun. He. Millette para çok, yok değil. İş de çok.
Ee, bura yüz elli T L tuttu. Yarım kilo falan aldık. Yani yani geçen seneye göre biraz yüzde yüz bir artış var yani. Çünkü geçen sene bu fiyatlara ben bir kilo falan alıyordum. Şimdi yarım kilo falan aldık. Yani birazcık düşürdük mecbur yani.
Gramajı düşürdünüz.
Yani gramajı biraz düşürdük mecburen, yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Kayseri'nin incisi Erciyes'te Hacılar, Develi, Tekirkapı kayak sezonunu kapatırken Hisarcık Kapı'da sezon devam ediyor.
Dünyaca ünlü kayak merkezlerinden biri olan Erciyes'te kayak sezonu kapandı. Hacılar, Develi ve Tekirkapı kayak sezonunu pistlerde yeterli kar olmadığı için kapattı. Daha profesyonel kayakçıların kullandığı Hisarcık Kapı'daysa kayak sezonu kısa bir süre daha devam edeceği öğrenildi. Ancak burasının da Ramazan Bayramı'nda kapanacağı ifade edildi. Erciyes A Ş'den alınan bilgiye göre Erciyes'teki mekanik tesislerse hizmet vermeye devam ediyor. Mekanik tesislerin sadece bayramın birinci günü olan Cuma günü kapalı olacağı kaydedildi. Bayramda Erciyes'i ziyaret etmek isteyen vatandaşlar bayramın ikinci gününden itibaren mekanik tesisleri kullanabilecek.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, yaklaşan Ramazan Bayramı dolayısıyla mezarlıklarda çevre düzenlemesi ve genel temizlik çalışmalarının tamamlandığını söyledi.
Belediye olarak vatandaşların huzur içerisinde bir bayram geçirmesi için ilçe genelinde yürüttükleri çalışmaları tamamladıklarını ifade eden Başkan Özdoğan, mezarlıklarda da temizlik çalışması yaptıklarını belirtti. Özdoğan, bayram öncesinde neler yapılacağına dair gerekli ön hazırlıklarımızı tamamlamıştık. Başta mezarlıklarımız olmak üzere ilçemizin genelinde her zaman yaptığımız faaliyetlerimize tüm hızımızla da devam ettik. İlçemizde Arefe günü çok yoğun geçmekte. Bayramımız da çok yoğun bir katılımla gerçekleşmektedir. Huzur içerisinde bir bayramın geçmesi için gerek camilerimiz, gerekse parklarımız, bahçelerimiz başta olmak üzere her türlü temizlik çalışmasını tamamladık. Geçmişlerimize olan saygımız, halkımıza olan hizmet anlayışımızla bu bayram hazırlığını da tamamlamış bulunuyoruz.
Bu vesileyle arifemizi, yaklaşan Ramazan bayramımızı tebrik ediyor. Tüm İslam alemine de hayırlı olsun diyorum ifadelerini kullandı.
bir milyon iki yüz altmış bin metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en büyük millet bahçeleri arasında yer alacak olan ve kısa süre içerisinde hizmete girecek Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde çalışmalar sürüyor.
bir milyon iki yüz altmış bin metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en büyük millet bahçeleri arasında yer alacak olan ve kısa süre içerisinde hizmete girecek Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde çalışmalar sürüyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, kentin vizyon projelerinden biri olan inşaat çalışmaları sürdürülen Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde kaydedilen ilerlemeyi yerinde inceledi. Başkan Büyükkılıç, bir milyon metrekaresi yeşil alan olacak bir milyon iki yüz altmış bin metrekare büyüklüğündeki alanda peyzajla, sosyal donatılarla dolu olacak şekilde Büyükşehir Belediyesi ekiplerince projelendirilen ve bu doğrultuda sürdürülen çalışmaları gördü. Büyükkılıç ayrıca çevre düzenlemesi ve yol yapım çalışmalarıyla ilgili yapılan işler hakkında Fen İşleri Daire Başkanı Yasin Harmancı'dan bilgiler aldı.
Melikgazi Belediyesi ilçenin mevcut yollarını düzenlerken ihtiyaç duyulan yerlerde de yeni yollar açmaya devam ediyor.
Melikgazi Belediyesi ulaşımda kolaylık sağlamak ve vatandaşların konforunu artırmak için ihtiyaç olan yerlerde yeni yol yapmaya devam ediyor. Gesi Mahallesi, Şengül bir Sokak ve iki bin üç yüz doksanıncı Sokak'ta yeni imar yollarının açılması için çalışmalara devam ediliyor. Genişlik on metre uzunluğunda olan yol trafikte bir rahatlatma sağlayacak. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak yine sezonun açılmasıyla asfalt, yol, kaldırım çalışmalarımızı yapmaya başladık. Hemen hemen her gün farklı mahallelerde çalışmalarımız devam ediyor dedi. Melikgazi'de yeni yaşam ve yerleşim merkezleri içinde çok sayıda konut yapıldığını kaydeden Palancıoğlu, biz de buralardaki imar planında yer alan yolları açıyoruz. Bunun için ulaşımı güvenli, kaliteli ve akıcı hale getirmek, trafiği rahatlatmak için yeni yollar yapmaya özen gösteriyoruz. Yapılan çalışmaların hemşehrilerimize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyor, mesai arkadaşlarıma yoğun çalışmaları için teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, kentsel dönüşüm projesinin hızla devam ettiği Seyrani Mahallesi'nde çevre düzenleme ve park çalışmalarını yerinde inceledi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, kentsel dönüşüm projelerinden biri olan Seyrani Mahallesi'nde park çalışmalarını ve oyun alanlarını inceledi. Seyrani bölgesinin parklarıyla birlikte yeşillendiğini ve daha da güzelleştiğini vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, kentsel dönüşüm alanlarımızdan biri olan Seyrani mahallemizde dönüşüm hızlı bir şekilde devam ediyor. Kentsel dönüşüm konutlarının yapılmasıyla birlikte çevrenin daha da güzelleşmesi için parkları, yeşil alanları ve diğer çalışmalar eş zamanlı olarak devam ediyor dedi.
Seyrani Mahallesi kentsel dönüşüm alanı. Evet, kentsel dönüşüm hızlı bir şekilde devam ediyor. Tabii ki kentsel dönüşümle birlikte yapıların ortaya çıkması, binaların yapılmasıyla birlikte çevrenin de parklarıyla, yeşil alanlarıyla, oyun alanlarıyla, çocuklarımızın oynayacağı oyun gruplarıyla birlikte güzelleşmesi eş zamanlı olarak devam ediyor. Şu anda da buradaki yapacağımız parklardan bir tanesinin içerisindeyiz. Geçtiğimiz yıl fiziki imalatlarına başlamıştık ve bu yıl içinde ağaçlandırması çalışmaları şu anda tamamlandı. Ağaçları dikildi. Arkamda görmüş olduğunuz oyun grupları yerleştirildi. Diğer taraftan diğer donatıları da tamamlanacak.
Başkan Çolak Bayraktar, ardından Yakut Mahallesi'nde farklı oyun grupları ve donatılarıyla yapılan yeni parkı inceledi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi tüm hazırlıklarını tamamlarken zabıta ekiplerinde tüm izinler kaldırıldı ve ekipler Ramazan Bayramı'nda tam kadro sahada olacak.
Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşların huzurlu ve keyifli bir bayram geçirmeleri için yürüteceği çalışmalar kapsamında Ramazan Bayramı boyunca zabıta ekipleri yedi yirmi dört denetimlerine devam edecek. Vatandaşlar zabıtayı ilgilendiren konularla ilgili şikayetlerini Büyükşehir Belediyesi'nin Alo yüz elli üç İletişim Merkezi ve Merkez Zabıta Amirliği'nin iki yüz otuz iki yirmi dokuz altmış numaralı telefonla iletebilecekler. Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri şehrin sağlığı, düzeni ve esenliği kapsamındaki görevleriyle doğrudan ve dolaylı kent yaşamına etki eden alanlarda Kayseri halkının huzuru için çalışma ve denetimlerine aralıksız devam ederken ekipler bayram süresince denetimlerini de sürdürecek. Bu kapsamda zabıta ekiplerinde tüm izinler kaldırılırken ekipler Ramazan bayramında tam kadro sahada olacak.
Efendim, spor haberlerimize devam ediyoruz. Kayserispor basın sözcüsü Samet Koç istifa sinyali verdi. Sarı Kırmızılı kulübün ciddi dar boğazda olduğunu söyleyen Samet Koç, eğer transfer tahtasını açamazsak durmamızın anlamı yok dedi. Kayserispor basın sözcüsü Samet Koç'tan sezon sonu için istifa edebileceklerine dair açıklama geldi. Kulübün sosyal paylaşım sitesinden yaptığı açıklamada her ay bir milyon avroya yakın ödeme gerçekleştirdiklerini, kulübün giderlerinin yüksek olduğunu ifade eden Samet Koç, transfer tahtasının açılmaması halinde görevde durmalarının bir anlamı olmadığını söyledi.
Geçmişten gelen borçlar açıkçası bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Yani tabii ki bir anda beş yüz altı yüz milyon liralık bir ödemenin yapılması hiçbir yönetim açısından mümkün değil. Bizim önceliğimiz mevcut oynayan futbolcularımızın alacaklarını düzenli ödemek. Ve bunu da geldiğimiz altıncı aydayız. Her ay neredeyse bir milyon euroluk bir ödemeyle Yapmaya çalışıyoruz. Başka borçlar var, onları da ödemeye çalışıyoruz. Bu kulübün başka giderleri var. Altyapıya verdiğimiz önem var. Bunların hepsini elimizden geldiğince yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bizim nefesimiz transfer tahtasını açmaya da yeter ama keşke sadece bununla bitse bu süreç. Bitmiyor. Bu yüzden bütün şehre çağrı yapıyorum. Kayserispor'un önümüzdeki sezon yine bu sezonki gibi keyifle ve ciddi bir mücadeleyle ligde tutunmasını istiyorsak bütün şehir olarak yönetime ve kulübe destek olmamız gerekiyor. Aksi halde dediğim gibi bu yönetimin yapabileceği şeyler sınırlı. Biz transfer tahtasını gerçekten açmak ve transfer yapmakla mükellefiz. Eğer bunu yapamazsak zaten burada durmamızın da çok bir anlamı kalmıyor.
Transfer tahtasını açmak için on milyon avro üzerinde bir ödeme gerçekleştirmek gerektiğini söyleyen Samet Koç, dar boğazda olduklarını itiraf etti.
Ben geldiğimde beş milyon euroydu. Sonra yedi milyon eurolara çıktı. Şu an dokuz on milyon eurolara çıkıyor. İşte birkaç ay içinde gelecekleri de hesap ederseniz e, ciddi bir para lazım. E, transfer yapmanız gerekiyor. Yeni transferler için yine paraya ihtiyacınız var. Yani sadece transfer tahtasını açmak bir şeyi bitirmiyor. En az beş altı tane transfer ihtiyacımız var. Ve bunları da e, bu insanlar bedava gelmeyecek. Kimi bonservisle gelecek, kimi bonservissiz gelecek ama illaki menajer parası isteyecekler, imza parası isteyecekler, maaş isteyecekler, peşinat isteyecekler. Bunlar için de para ihtiyacınız var. Mevcut oyuncularımızın yükü var. Gerçekten ciddi bir e, ekonomik e, darboğaz var.
Süper Lig temsilcimiz Kayserispor sahasında Kasımpaşa'yı konuk edecek. Yarın oynanacak müsabaka saat on yedide başlayacak. Süper Lig'de hafta içi mesaisi var. Ligin otuzuncu hafta maçları Salı, Çarşamba, Perşembe günü oynanacak. Temsilcimiz Kayserispor sahasında Kasımpaşa'yı konuk edecek. Ligin ilk yarısında mağlup ettiği rakibini bir kez daha yenmek isteyen Kayserispor tüm planı üç puan üzerine kurdu. Yarın R H G Enertürk Enerji Stadı'nda oynanacak maçın başlama saati on yedi olarak açıklandı. Kayserispor'la Kasımpaşa arasındaki bu önemli müsabakayı Hüseyin Göçek yönetecek. Göçek'e bu maçta Volkan Ahmet Narinç'le Hakan Yemişken yardımcılık yapacak. Maçın biletleri de satışa çıkarıldı. Bu maçta geçerli olmak üzere Batı Balkon tribün bileti iki yüz T L, Batı Alt tribün bileti yüz elli T L, Doğu Alt tribün bileti yüz T L, Doğu Üst tribün bileti yetmiş beş T L, Kuzey Üst tribün bileti elli T L, Güney Alt tribün bileti elli T L ve misafir tribün bileti altmış beş T L'den satışa çıkarıldı.
Bölgesel Amatör Lig altıncı Grup baraj maçının hakemi belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu bu maça Konya Bölgesi hakemi Ramazan Doğanay'ı orta hakem olarak görevlendirdi. Bölgesel Amatör Lig altıncı Grup baraj maçı Aksaray Dağılgan Stadında oynanacak. Grup liderinin taçlanacağı müsabakanın başlama saati on beş olarak duyurulurken maçın hakem triyosu da belirlendi. Türkiye Futbol Federasyonu bu maça ikinci Lig'de düdük çalan Ramazan Doğanay'ı atadı. Konya bölgesi hakemine bu maçta Şaban Karaderili ile Mehmet Büyük Yılmaz yardımcılık edecek. Murat Durgutluoğlu ise dördüncü hakem olarak görev üstlenecek. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.